Telefonun nesi vardı, bana anlatır mısın kardeşim?
Abi ben Zeytinburnu'ndan geldim. Telefonumun bataryasını değiştirmek için.
Eyvallah kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben de babasıyım. Çocuk askerden geldi.
<laughs> Eyvallah abi. Zeytinburnu'ndan buraya yoruldunuz.
Aslında bilmiyordu. Ben he, ben tavsiye ettim yani.
Eyvallah abi. Yol uzun. Zeytinburnu'ndan yoruldunuz.
Olsun.
Ben olsam gelemezdim. Siz geldiniz abi, başardınız. O zaman şöyle diyelim. Endişe etme, hallederiz.
Evet, hadi bakalım.
Eyvallah. Çıkartırken de, ekranı çıkartırken de çok dikkatli çıkardım. Diğer tarafa, sol tarafa doğru çekerekten çıkardım. Şimdi onu Dremel'le alacağım. Kardeşim telefonun hazır. Geçmiş olsun.
Eline sağlık abi. Teşekkür ederim.
O kadar yolu geldim. Biz sana teşekkür ederiz. Ta Zeytinburnu'ndan. Eyvallah kardeşim.
Rica ederim, eline sağlık abi.
Eyvallah, sağ ol kardeşim.